Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda şehrin yıkık dökük havalimanının oradayız ve tüm şehrin ağababaları, mafya aileleri neredeyse burada. Şimdi bir telefonumuz çaldı az önce, kim aramış bir bakayım. Tugay Lubunya aramış. Açalım. Alo Tugay.
Efendim.
Hani neredesin, gelmedin?
Yani yoldayım, varmak üzereyim o tarafa.
Tamam hadi gel, bekliyoruz. Yıkık havalimanının oradayız.
Tamam.
Tamam. Hadi. Şimdi herkese bir sessizlik. Herkese bir sessizlik. Susun. Şimdi Yusuf Aker iki adım öne çık bakayım. Heh. Turan Karadayı iki adım öne çık.
Hey.
Şimdi bu Yusuf kardeşimiz şehirde kaba, Karadayıları tanımadığını, onların kim olduğunu ve hepsinin amına koyduklarını söyledi sabah akşam.
Allah, daha yeni geldik. Allah Allah.
Allah Allah. Heh.
Allah Allah.
Yüzleşin bakayım kardeş, odur meydan.
Neredesin kardeş? Gel bakan önüme kardeş, gel gel.
Her yerdeyim kardeş.
Şimdi birader bak, o beyaz sakalını senin jilet mak içine keserim.
Oğlum Karadayı.
Selamünaleyküm.
Kardeş.
Anladın mı ben kardeş?
Allah Allah. Kesebiliyorsan
Dur dur. Araya girmek istiyorum.
Bak, Ben yeni geldim, geri geldim.
Turan kardeş.
Kartalların kafasına sıktım. Bayarların kafasına sıktım. Değirmenciler yanımdaki dostlarım.
Hayırdır lan? Ne oluyor amına koyayım? Ortalık karıştı ananı sikim. Ne oluyor? Dur dur. Tugay çatışmada ölüyorum. Tugay gel sen buraya. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum bir susun lan. Susun.
Susun oğlum.
Benden ateş emri aldınız mı lan? O ateş eden kollarınızı kırdım. Bu akşam polislere değil, eline ne kadar silah alan varsa amına koydum bu akşam. O kadar söylüyorum. Benim de ayaklarımın yanına kurşunlar geldi. Ya isabet etseydi amına koyduklarım. O eline silah alan sıkanların topunun amına koydum. Şimdi bir sessizlik, sessizlik. Şu ortamı bir, şu ortamı bir dağıtalım. Herkes adamlarını aracının başına göndersin.
Dağıtın arkadaş. Dağıtın.
Herkes adamlarını araçlarının başına göndersin.
Amına
Kim bu arıyor beni ya? Alo.
Reis nasılsın?
Sen kimsin amına koyayım ya?
Ya reis ben senin...
Oğlum işim gücümüz var, dur bir ya. Çatışmadayız burada amına koyayım. Çatışma içerisinde yaşadıklarımıza bak.
Varsa arabanın başına geç.
İdris Bey para
Şimdi Efe. Şimdi Efe bir karşıma gel bakayım benim, bir karşıma gel.
Geliyorum.
Geç şuraya.
Benim arabam yok onun değil.
Geç hatta şu uçağın dibine geç.
Arabası olmayan atlasın bana. Beyler arabası.
Evet,
Oğlum bir susun. O çenenizi kıracağım şimdi lan. Amınıza koyacağım vallahi. Siktirin gidin lan. Amına kodum yerinde. Efe benden destur aldın mı kardeş ateş için?
Efendim? İdris Adam benim kafama kafama mermi sıkmaya başladı. Ölecektim yani.
Kim sıktı?
Bu Asım piçi sıktı. Ben bunun var ya amına koyacağım oğlum sen.
Asım kim?
Amına koyacağım. Bu
Buyur İdris Bey benim.
Niye sıktın Asım?
Attığım tokat kalmadı herhalde.
Şimdi niye sıktın Asım?
Geç bakayım be Asım şuraya geç. Sen de geç.
Söyle.
Efe sen de yanına geç. Herkes geriye bassın lan. Araçlarınızın başına geçeceksiniz.
Oğlum senin ananı sikerim oğlum sen kime
Lan kes amına
Oğlum kapatın lan çenenizi. İkinize de şimdi amına koyarım ha. Arka arabadaki müziği kapat. Allah Allah. Geçin ikiniz de şuraya. Geç. Geç şuraya geç. Geç buraya. Asım neden ateş ettin? Bana bunu açıkla çabuk.
İdris Bey şimdi şahsiyetler ilk bize ateş eden burada onlar değil. Nasıl ben ilk ateş ettim? Gelip burada Turan Karadayı.
Evet İdris Bey kırmızılığa ateş etti.
Turan'ın kendisi nerede Turan'ın?
Gözünün önünde gördü kardeş.
Turan'ı bilmiyorum. Gelip burada
Gözleri kapalı.
Turan, Turan'ı siktim ben Turan'ı öldü.
Burada fazla konuşun.
Bak kardeşim adamların bak
Kapat
Amına kodumun
siktir olun gidin arkaya diyorum bak siktirin gidin arkaya diyorum. Alo.
Tamam.
Alo.
Bir gidin lan be.
Birader kapatsana telefonunu. Burada da geldim
Amına kodumun oğlu.
Şimdi ikiniz de bir kapatın bir çenenizi. Beni iyi dinleyin. Benim bulunduğum ortamda birbirinize racon kesip artistlik yapabilirsiniz ama benim bulunduğum ortamda ben destur vermeden ateş açamazsın.
Şimdi İdris
Bu akşam tamam mı? Bu akşam tamam mı? İki tarafın da amına koyacağım. İki taraf da çok fena kaşındı. İkiniz de de bu akşam Odr meydan savaş ilan ediyor. Şimdi kardeş, iyiydik Efe, iyiydik Turan. Nerede o Turan? Turan'ı getirin Turan'ı.
Turan Kapandı.
O Turan gelsin nereye gittiyse. Çabuk çağırın onu gelsin.
Ben varım İdris Bey, ben de patron.
Gelsin, gelsin Turan da gelsin.
Bana
Zaten ne olduysa bu yavşak başlattı İdris Bey.
Babalar
Lan sen ettin deyip durma.
Lan ben ne başlatacağım oğlum orada dedin kartalları
Amına kodumun senin adamların gelip burada ilk önce Turan Karadayı
Oğlum bana bak.
Oğlum, hayırdır
Benim karşımda öyle küfürleşemezsin ha. Anladın mı? Benim karşımda bir daha öyle birbirinize ateş, küfürleşme, ileri gitme. Şerefsiz evladıyım, tamam mı? Bak elime silahımı alırım, kafanıza sıkarım birer tane, tamam mı? Arkanızdan ananız babanız ağlar ha. Adamlarınız ağlar, anladın mı? Bir daha benim karşımda böyle bir saygısızlık istemiyorum. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı İdris.
Eğer ki iki tarafta birbirine saygısızlık yapıyorsa verilecek cezayı ben belirlerim ha. Benim bulunduğum ortamda benden büyük hakim yoktur. Anlaşıldı mı? Benim bulunduğum ortamda cezayı da ben keserim, kafayı da kelleyi de.
Eyvallah,
O kadar. Şimdi o Turan da gelsin buraya. O Yusuf Can Aker de ne bokumsa o da gelsin buraya. Hepinizi yüzleştireceğim. Öyle konuşacağız kardeş. Tamam.
Tamam.
Hadi bak. Heh, Yusuf geldin mi? Gel bakayım.
Geldim İdris Bey.
Tamam geç sen de. Gelsin Turan da. Başka kim kime laf söylemişti orada?
Vallahi bir Turan işte bağırdı kartalları siktim falan diye.
Değirmenciler nerede değirmenciler?
Değirmen, değirmen.
Değirmenci git bakayım değirmencileri bul. Git değirmencileri bul getir buraya.
Onlar burada değil herhalde İdris Bey. Görmedim burada.
Ara ara liderlerini çağır gelsin.
Şeyler var, Bayerler burada İdris Bey. Tamam İdris Bey.
Bayerlerini de çağır, liderini gelsin. Geldin mi Enis?
Geldim İdris Bey.
Turan nerede Turan?
Geliyor geliyor İdris.
Hadi bak.
Anam ne oldu benim göz?
Heh. Turan geç bakayım sen de şöyle.
Biraz
Kalabalık olunca oldu herhalde.
Mermi yedin ya.
Selamun aleyküm.
Sana diyorum lan sinek kafalı.
Oğlum sen oğlum seni sikeceğim bak ha.
Sessizlik alo.
Topla da konuş lan.
Sessizlik.
Kaysan kenara.
Şimdi sessizlik, sessizlik. Konuşma oğlum, bir konuşma.
Merhaba.
Konuşmayın diyorum. Ha, Tugay neredesin ya sen?
Ya Bebito ben bulamadım orayı ya.
Merhaba İdris.
Ya nasıl bulamadın ya? O ha var ya yıkık dökük bir havalimanı, uçaklar var yıkık parça da parça.
Turan bir telefonu
Ay ne bileyim ben Tekirdağ'da mı doğdum?
Telefonuna sokarım senin, gel buraya.
Ay Allah'ım yarabbim. Bekle konum atıyorum sana, gel.
Amına koyayım.
Şimdi beni iyi dinliyorsunuz. Herkes kulağını açsın. Benim bulunduğum ortamda bir daha benden destur almadan ateş açan, benden destur almadan ana avrat küfüre girişen, tamam mı? Kim olursa olsun ismine, cismine, ne iş yaptığımıza bakmadan kellesini alırım kardeş. Anlaşıldı mı? Şimdi bu akşam çok büyük tehlikedesiniz. Çok büyük beladasınız. Niye biliyor musun? Bu akşam bu olayın cezasını kime kestireceğim biliyor musun? Söyleyeyim mi?
Tabii.
Tugay'a kestireceğim. Şimdi Tugay geliyor. Arayayım onu bir. Bu olayı Tugay'a anlatacağız. Bu olayın cezasını Tugay kesecek. Gel Tugay. Heh. Geliyor o.
Şarkı söyleyeyim mi?
Arkadaşlar heh, bak geliyor Tugay. Heh.
Dalga sondan önce geliyor.
Pembe A T M'siyle geliyor.
Heh, bak geliyor. Elde sallayalım ona görsün şöyle. Bu akşam buranın cezasını Tugay kesiyor. Hadi bak. Şimdi artık götünüze tencere mi bağlarsınız?
Allah
Yorgan mı bağlarsınız? Bilemiyorum.
Paşanın da götü geniş ha, ona yapılabilir.
Podyumda yürüyor.
Sessizlik, sessizlik.
Ben burada yoktum, gidebilirim.
Kodumun orası.
Bak bak yürüyüşe bak. Asla.
Tugay hoş geldin.
Hello.
Hello hello. Şimdi Tugay, bu akşam bir problem yaşadık burada. Sessizlik arkadaşlar ya. Bu akşam burada bir problem yaşadık. Bu problemin cezasını sen keseceksin Tugay. Şimdi sana bu problemi anlatıyorum.
Sana selam.
Şimdi
Bak uzayalım mı?
Evet dinliyorum.
Herkes bir yerine geçsin bakayım ya. Yerine kıpırdaşma. Şimdi bu akşam bu sakallı beyaz sakallı kel dayı var ya, Yusuf.
Bir
Bu arkadaşımız e, şehire dedim Karadayılar gelmiş falan filan. Dedi ki karadayılar kim ya dedi, biz onları her gün yatırıyoruz dedi, her gün sikiyoruz doğuruyoruz dedi, tamam mı?
Oğlum ne yapacak acaba?
Amına kodumun
Şimdi sen çok konuşma bakayım, sen de geç bakayım şu sıraya bir. Sen de öyle ayrı durma bakayım.
Ben geçtim.
He, Polat Polat nerede? Polat diğeri bence. Geç bakayım sen de şu sıraya.
İdris Bey lider benim.
Sen misin? Sen geç o zaman.
Süreme ne lan?
Evet.
Senin var.
İyi sen kaşındın.
Ne yapayım ya?
Sen kendin attın kendini ortaya.
Gel
Hele mefe fısıldaşma lan! Yeter!
Kardeşim.
Yeter anasını satayım ya. Kaç oldu ya?
Ya İdris Bey. Bir
Su vereyim mi İdris Bey?
Kaç oldu ya? Bekle. Heh, geliyor geliyor. Podyumun mankeni geliyor. Bak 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 geliyor. Bak bak geliyor. Oo.
Oo.
Nerede?
Bak bak geliyor geliyor. Podyumun mankeni geliyor.
İdris Bey o podyumun manken dediğiniz Mehmet Kartal'ı siz bilirsiniz.
Biliyorum biliyorum.
Mankenlik yapıyor.
ya, Bey, Tugay bile.
Çavuş çavuş o da. Oo Cemal Bey hoş geldiniz.
Hoş gördük, hoş gördük.
Şimdi bu akşam burada bir sıkıntılar yaşandı. Bak biraz sonra Tugay da gelsin anlatacağım. Heh geldi.
Çok şükür.
Evet Tugay.
Çıkışta çok kötü.
Tugay.
Hı hı. Efendim Midoş.
İdoş Midoş deme de Tugay. Şu olayı anlatıyorum sana. Şimdi Bu beyaz aksakallı dede var ya.
Evet, dinliyorum.
Heh.
Bu bak ben de.
Hı hı.
O geldi dedi ki e, dedim bu şehre dedim Karadayılar dedim geri dönmüş falan filan. Dedi ki Karadayılar kim ya dedi. Biz dedi her gün yatırıyoruz, indiriyoruz, kaldırıyoruz falan filan. Çağırın şu Turan'ı çağırın bak kaçıyor. Arkada kaçıyor çağırın.
Kaçma yok.
Arkadan kaç, arkadan kaç.
Bey, Arkadaşa bakıp geliyorum dedi ya.
Yakala yakala. Ya Tut onu tut.
Neyse.
Evet.
Turan kaçma bir daha gel şuraya. Neyse.
Bir telefon
Ondan sonra o sıra Turan yoktu tamam mı? Ka Karadayılar mı? Nerede? Kabadayılar mı? Nerede onlar?
Kabadayı ne?
Ne kabayısı ya?
Kabadayı.
Bir grup daha vardı bir grup daha. Heh kara eski kara eski. Heh.
Kara, kara eskisi kabadayı.
Kara eskiler de dedi ki onlar bizim dostumuz falan filan cırt cırt cazladılar tamam mı? Ondan sonra olay öyle kapandı. Ondan sonra bir baktım Turan Karadayı geldi. Dedi ki selamun aleyküm. Ben dedim ki aleyküm selam. Sonra dedim ki Yusuf dedim sen dedim bir şeyler söylemiştin ya dedim. İki adım öne bir çık bakayım. Yusuf'un dediklerini anlattım. Neyse Turan racon keserken falan filan birden fazla gaza geldi.
Hop.
Tamam mı? Birden fazla gaza geldi orada. Birden ee, kartallara, martallara ortada kim varsa herkese başladı sallamaya öyle böyle.
Ama doğru.
Sonra bunu
Şimdi sessizlik, sessizlik. Ondan sonra <laughs> bir de göte şaplak atıyor şerefsize bak.
Amına
Efe göt elden gitti. Neyse bir sessizlik ya.
Gay işte gay bu adam. Anlatamam.
Neyse Tugay, ee, bu akşam orada benim bulunduğum ortamda asla ve asla silahlı ateş edilmemesi gerekiyor.
Evet.
Fakat orada e, Turanlar da, Efeler de, Bayerler de silahlı ateş etti. Ben de bu yüzden bu akşam şöyle bir ceza vermek istedim ve bu cezayı da senin vermeni istedim Tugay. Bu akşam burada cezayı sen vereceksin.
Hı hı.
Cezayı hangisine vermek ya da hangilerine vermek istiyorsan seç beğen al.
Aha yarrağı yediniz.
Birkaç, birkaç soru da sorabilirsin bunları Tugay.
Tugay, Tugay kadar geçmişimiz var yani.
Ben Bir durum yok.
Sessizlik ya.
Bunlara geçir geçir bunlara geçir.
Bence ben bunları benim fındık kralına tanıştırayım. Ne dersin?
Kimle tanıştıracaksın?
Sen benim kuzenimin sevgilisin bak.
Benim fındık kralına tanıştırmak istiyorum ben bunları.
Kral.
Ne dersin?
Bak bak bak, bak bu fındık kırıyor bak her gün bak.
yarrağı yediniz.
Bak bak.
Şimdi bir sessizlik.
Bak bak bu
O zaman hangilerini alıyorsun? Şimdi bak şu mavi ceketliyi bir de şunu alıyorsun değil mi şunu? Bir de şu beyaz aksakallı var bir de şu üçü.
Beni almıyor. Beni niye alıyor? Ben
Beyaz aksakallı.
Evet o üçü gelsin bakayım.
Ben fakirim.
Evet, o üçü.
Ben.
O üçü.
Beni değil
Bir gelin bakayım o üçü yaklaşın buraya.
Ben tuvalete gidip geliyorum.
Efe, Efe,
Efe gel gel Efe gel sen buraya gel Efe.
Tuvaletim geldi.
Gel buraya.
Efe gel. Cemal git onunla beraber tuvalete.
Ben gel gidelim. Gel
Gel. Heh, gidin bakayım hadi tuvalete hadi.
Tamam tuvaletim bitti.
He, gel o zaman gel şuraya gel. Gel buraya.
Efe abimin.
Şimdi Efe geldi, Yusuf geldi. Turan gel bakayım sen de şöyle. Gel şuraya Turan.
Turan
Gel gel. Nerede o? Gel bak buraya.
Heh, gel şuraya Turan.
Lan bir de beni çağırıyor lan oğlum.
Heh, şimdi.
Tamam ben bir fındık kıran arabadan alıp geliyorum hemen o zaman.
Şimdi ee, Cemal şurada bak. Şurada bir tane ee, hangisi hatta gel gel şunun içine mi alalım? Burada açık bir tane uçak olacak. Dur bakayım şu olacak. Gel gel gelin bakayım siz üçünüz benimle gel. Gelin üçünüz benimle. Turan, Efe gelin. Heh, heh, bak şu uçak güzel. Bu uçak müsait. Gelin bakayım.
Yediniz oğlum.
Geçin şu uçağın içine.
Uçağın içinde bir de.
Heh.
Geç geç paşa.
Ay, ay, güzel bir fantezi uygulayacağım. Turan'ı getir. Turan'a bak. Kay kayboldu gene uzadı. Heh. Turan geç sen de içeri.
Şimdi Tugay bak buranın çıkışı da var, unutmayalım önce.
O girişi çıkışı ben iyi bilirim, sen merak etme.
Oo bana.
Oha.
Şimdi.
Şimdi dizilin bakayım.
Şimdi. Şimdi sessizlik. Beni iyi bir, bir dinleyin bak. Siz bugün İdris Yurtseven'in karşısında destur almadan küfürleştiniz, ateş ettiniz ha. Destur almadan. Tugay şunlara ver desturu be oğlum.
Efendim veriyorum şimdi. Arkadaşlar ıslak mı olur mu? Hangisini
Bir saniye. Tugay bak sen benim kuzenimin sevgilisisin.
Islak mı kuru?
Ya beni sal.
Islak mı kuru mu
Beni ne ıslak ne kuru birader ne diyorsun?
Şu arkada uçağa tırmananları gönder.
Oğlum ne diyorsun amına koyayım?
Tam kuru
Arkada uçağa tırmanan.
Ne kurusu oğlum ne oluyor ya?
Dizil, Dizil, dizil lan yan yana. Dizil şuraya.
Hadi konuşmayın ağlamayın. Oğlum kaçarsanız kafanıza sıkarım vallahi.
Amına koyayım bu nedir ya? Böyle fantezi olur.
Şu sakallı dede
Oğlum bir daha. Eh, eh.
Dizil diyorum lan.
Şimdi bekle bekle beni bir iyi dinle. Beni bir iyi dinleyin bakayım. Oğlum az önce artistlik yapacak delik arıyordunuz. Şimdi üçünüz de sırt sırta verdiniz. Kardeş kesildiniz amına koyayım. Hayırdır?
Öyle bir şey yok. Ben bu Efe'nin amına korum.
Ya amına korsun ama az önce sırt sırta verdiniz. Beraber mi açalım? Şöyle mi yapalım?
Öyle şey
Böyle mi yapalım? İyi sıkıntı yok kardeş. Tugay. Tugay devam ki devam ki Tugay.
Ben kardeşim.
Götünü akayı sokmaz.
Şimdi siz dost...
Abi
Ya konuşmayın bir arkada amına
Bir döversin var ya. Tugay yapıştır oğlum.
Şimdi gel
üçünüz dost olana kadar Tugay devam ki.
Arkanızı dönün arkanızı.
Tamam.
Eğil şuraya doma.
Anam Yusuf'u domaltıyorlar.
Tamam biraz.
Seni domaltıyorlar.
Beyler patronların namusu gidiyor abi.
Yusuf'u domalt.
Domal hadi seri domal.
Vurma vurma ey lan vurma lan.
Lan.
Ya
Aynı yere
Ya beni bir dinle, beni bir dinle. Şş.
Güzel güzel.
Efe, Turan, Yusuf üçünüz dost olup birbirinize sarılana kadar Tugay devam ediyor.
Okey, okey, okey.
Ya şimdi bak İdris Bey böyle olmuyor.
Ben ben anlamam.
Çok kötü.
Üçünüz birbirinizden özür dileyip dost olana kadar Tugay devam ki.
Dostum.
Yusuf bana özür dile Yusuf. Ha? Amın düdüğü.
Ben dostum. Ha, ben dostum.
Ben
Gel kardeşim buraya.
Heh.
Gel buraya.
Oğlum yalnız elimden değil çükümden tut da daha ben öyle seviyorum.
Oğlum sen amına kodum ne anlatıyorsun lan sen? Ne anlatıyorsun amına kodum?
Ne diyorsun lan?
Ona bana Tugay ne diyor lan bunu vur lan döv lan bunu.
Şimdi-
Oğlum bak adam ol
Turan gel buraya. Gel.
Şimdi- Heh, Tugay sıra sende.
Gel. Domal. Turan, Turan,
Tu- Tugay, Turan, Turan sıra sende.
Turan,
Ya İdris Bey ben bunu bir sikerim var ya.
Bakın, bakın ben bununla dostum bak.
Ben bunu bir domaltırım.
Ben bununla dostum.
Ya üçünüz bir dost olun birbiriniz. Üçünüz bir dost olun.
Tamam ben dost olmak istiyorum ama bu Turan ibne yani bak bu adamla olmuyor bak.
Heh. Heh. Turan.
Evet İdris Bey ya.
Turan, Turan.
Bu adam olmuyor.
Vurmayın amına koy.
Zevk alıyor, zevk alıyor Turan'ı.
Abi arkamdan gitsin bu buyurun.
Şimdi Turan, Beni beni iyi dinle kardeşim. Üçünüz birbirinizden özür diliyorsunuz, barışıyorsunuz. Yoksa sabaha kadar eğlence devam ediyor.
Tamam ben o zaman e, şu anda e,
Vallahi bak etraftaki seyircilerin hepsine de cigara dağıtırım. Hepsi cigara içerken izlersin.
Verir misin?
Ya bakın benim Tekirdağ'da işim var oraya gideceğim beni bırak.
Tekirdağ'dayız zaten şu an. İşini hallediyoruz.
Tekirdağ'dayız oğlum, götten yiyeceğim birazdan, götten
Ben Tekirdağ'ın başka yerine gideceğim işte.
Vurma.
Yolunu arıyor İdris Bey.
Sopayı görüyor musun sopayı? Sen amına sokacaklar o sopayı
İdris Bey ben bir Turan'la konuşabilir miyim İdris Bey?
Ya bak bana küfür ediyor Tugay yani saygı çerçevesi yani.
Allah Allah.
Şimdi siz dost olup barışıyor musunuz?
Hop!
İdris Bey ben Turan'la konuşabilir miyim?
Ya
Ben de konuşuyorum.
Abisi olarak.
Vurma kardeş.
Şimdi sen mi konuşacaksın?
Bak şimdi İdris Bey.
Tabii abisi olarak ben mi
Ben abimi
Ne konuşuyorsun?
konuşup geleyim Turan'la?
Sen mi geçeceksin buraya?
Konuş bakayım.
Benimle ne
Burada konuş, burada.
Bak gel gel Turan.
konuşacaksın lan?
Hoca hemen arkanızdayız İdris Bey.
Ya buyur.
Kaçıracak, kaçıracak,
Duyar.
Konuş.
kaçıracak.
Bak Turan gel gel. Bak güzelce teklifi kabul et buradan çıkalım. Bizim çocukları Tamam mı?
Aslanım Tugay ya.
Başta bu Tugay olmak üzere
Bu işler
Yusuf'un yanından bir öpücük alıyor.
aldıralım.
Beyler, o zaman şöyle yapıyoruz.
Anladın? Anladın mı? Sen kabul etsen başta Tugay olmak üzere, üzere hepsini evden aldıralım.
Tamam, abi, Aklıma gelmediydi abi.
Oo!
Rahat ol. Gel hadi gel.
Yusuf!
İdris Bey ne yaptınız ya?
Anam Yusuf elden gidiyor seyirciler. Yusuf elden gidiyor.
E şimdi sıra Turan'da, sıra Turan'da değil mi?
Abi bir dakika öyle bir şey.
İdris Bey, İdris Bey,
Evet, barışıyor musunuz?
Yani İdris Bey böyle olmuyor.
İdris Bey, abisi olarak ben Turan'la
Barışıyor musunuz?
Tabii.
Turan barışıyormuş.
Paşa, Paşa gel oğlum buraya gel.
Paşa gel sen de.
Sarılıp
Geç yine üçünüz de geçin şu karşıma bakayım. Yusuf, Paşa, Turan.
Oha.
Paşa ne oldu namaza?
Efe ne yapıyorsun? Namaz mı kılıyorsun?
Kapıyı aç bakayım.
Efe namaza mı durdun Efe?
Oğlum
Lan Turan dediğimi yapsana Turan.
Efe ne yapıyorsun Efe? Efe,
Dediğimi yap.
Siktir git abi tamam.
Çıkalım buradan.
Efe. Vallahi namaz kılıyor adam. Efe, hadi lan seni çıkarıyorum lan bu işten. Efe, hadi sen çık.
Oğlum, çıkışta var ya, amına
Hadi sen çık git.
Allah.
soktum seni.
Sen yırttın. Sen yırttın.
Hadi göreceğiz göreceğiz.
Çıkışta bacını çıkışta.
Evet.
Çıkışta bacını siktim sen.
Yusuf, Turan barıştınız mı?
Buyurun, Biz dost olduk.
Barışıyorlar İdris Bey.
Hani sarılın, öpüşün, koklaşın bir bakayım.
Ben yani öpmem ama arka Değil mi?
Tamam sarılın bir sarılın. Tamam sarılın. El sıkışın.
Yalan söylüyor.
Cengiz çekilsen oradan.
He, barıştınız mı?
Söyle ya,
Dostum benim.
Çıkış-
Canım Mekanıma, bek mekanıma çay kahve içmeye beklerim.
Barıştılar, barıştılar.
Lütfen.
Tamam.
Yusuf'cum öyle şeyler yapmayalım.
Tugay.
Geliriz. Hiç sıkıntı yok.
Tugay. İkisinden de bir öpücük al.
Efendim.
Ondan sonra gönderelim arkadaşları.
Bacını siktim seni.
İkisinden de bir öpücük al.
Lan! Lan! Ama lan! Bak ben düşmanımla dostum.
Yok, benden aldı, benden
Tamam senden aldı doğru senden aldı. Tu Turan'dan alsın. Turan gel senden de bir öpücük alsın salıyoruz.
O zaman iki tane alsın.
Benden oluyor ya. Ya öpücüğü ya?
Ne iki tanesi lan?
Senden de bir öpücük alsın.
Dostum yayını siker senin. Git uzaklaş benden.
Ya bak.
Tugay gel gel Turan tuttum.
Gel buraya gel.
Tuttum tuttum tuttum.
Tutma.
Gel. Ee,
Tutun beni.
Tuttuk.
ee. Oh tamam hadi bakayım serbestsiniz.
Amına kodumun oğlu.
Hadi dağılın bakayım.
Çıkış.
Hayır.
Rezil rüsva O
Namazım
Bir açın yolu.
Bana koduklarım bana
Tugay iyi iş başardın he. Yemin ediyorum adamları götünden usutturdun şerefsizim.
Ee, evvelallah.
Sporu yapıyorsun köküne kadar.
Ee, öyle yani yıllar ben bu işe başına.
Oğlum ben bir şu
Tamamdır Tugay. Sen sana şöyle bir harçlık vereyim.
İdris Bey bicik de sizi öpülür mü? Çok yakışıklı bir- Ama bana da koyun.
Şöyle bir yüz bin lira harçlık koyayım cebine senin.
Ben estetik yaptırmaya gidiyorum.
İdris Bey ben de öpebilirim yani.
Hayırlı akşamlar herkese.
Bu- Of of adam yapış yapış.
Hadi.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda baya böyle eğlenceli, atraksiyonlu bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.